Doğa takvimi.
Bugün dört Ekim iki bin yirmi beş Cumartesi. N T V Radyo iyi günler diler.
Bugün Dünya Hayvanları Koruma Günü ve bu yıl bugünün yüzüncü yıl dönümü. yüz yıldır her dört Ekim'de dünyanın dört bir yanından insanlar hayvanları korumak, yaşam koşullarını iyileştirmek için harekete geçiyor. Bu yıl için belirlenen tema Hayvanları Kurtarın, Gezegeni Kurtarın. Bu tema hayvanların refahıyla gezegenin sağlığı arasındaki bağlantıyı hatırlatıyor. Çünkü hayvanları, mesela kilit türleri korumak, aynı zamanda onların yaşam alanlarının da korunmasına yol açar. Unutmadan, bugün ve yarın Avrupa Kuş Gözlem Günü etkinliklerine katılmayı not edin. Size en yakın etkinliğin nerede olduğunu Doğa Derneği'nin web sitesinden öğrenebilirsiniz.
Doğa takvimi.